Kırılan saçlarınıza.
Bunca balsam. Edirneli bayanlar, bayram sürprizimize bekliyoruz. Nurettin mağazası.
Saçlarınızın kremi.
Bunca balsam.
Dokuz canlı prelli çok taşır.
Haydi, haydi! Ana! Ana!
Oy anacığım, nereye buldun bu adamı?
Ağaçta!
Dibine mi düşmüş?
Dalındaydı ana!
Ölü müdür?
Yaralıydı.
Koş şifalı ot topla da, kemal edeceğiz yarasını. Acep kendisi mi çıkmış dala yoksa oraya mı bitmiş?
Ne bileyim ana? Hele yavaş ol ana!
Ay! Hey! Hey! Uf, kimse yok mu?
Uy!
Ah, neredeyim ben? Ne oldu bana?
Uy! Adam gibi konuşuyor. Ana! Ana! Görüyor musun? Adam gibi konuşuyor.
Adam gibi ne demek? Başka bir yaratık mı sandınız beni?
Haçan konuşuyorsun dirildin demektir.
Ne oldu bana, anlatın.
Benim kız seni ağaçtan koparmış.
Kopartmış mı? Eh, oldu olacak armut gibi soyup yeseydiniz bari. Şey, ne, neredeyim ben ya?
Hamçı köyünde, Fatma Kadın değirmenindesin.
Peki nasıl geldim ben buraya?
Ben getirdim. Ağaçtan kopardığımda ölü gibiydin.
Ha, kaza geçirdim demek. E, radyo var mı radyo?
Radyo yok, çemençe vardı.
Ah, peki civarda telefon, telefon var mı?
He?
Telefon, telefon! Bari bir gazete bulun bana, bir gazete.
Ha!
Ah, aman Allah'ım! On sene evvelki gazete bu. Ah!